Hocam merhaba. Ee, dediğiniz devreyi yaptım. Şu an size göstereyim. Ee, L E D seviye sıfır yazıyor ekranda. Hiç L E D yanmıyor. Potansiyometreyi döndürmeye başladığımda şurada L E D seviye bir diyor. Ve L E D bir tane yanıyor. Arttırdığımda L E D seviye iki oluyor. üç, dört ve beşinciye geldiğinde de burada yüksek gerilim diyor. Ve bütün L E D'ler yanıp sönmeye başlıyor. Ee, yazılım kısmına baktığımız zaman normal zaten e, gerilim potansiyometreden giriş aldım. Gerilime çevirdim. Bu seri monitörde göstermek için sadece gerilim değerlerini e, yapmıştım. Gerilim dörtten büyük olduğumu yüksek gerilim deyip yanıp sönmeye başlıyor. Şu gerilimi sıfırdan çok küçük bir değer olduğunda F A P S kullandım. E, gerilim epsilon gibi çok küçük bir değerden daha küçükse e, L E D'i söndür diye. Yoksa diğer şekilde sıfıra getirsem de potansiyometrede galiba salınımlar olduğu için e, L E D yanıp sönüyordu. Ondan dolayı bunu yaptım. Diğerleri if açtım işte. Gerilimle yaptım. Buyurun.